İlk düdük geliyor. Ali Kucik dokunuyor ve maça başlayan takım Sarıyer. Ferhat, Zahit yanında. Ferhat kalktı. Ferhat pasını verdi. Berk İsmail. Berk İsmail bir çalım. Berk İsmail dışarı attı. İlk maçın golcüsü Berk İsmail. İki güzel hareketli rakiplerinden sıyrıldı ama son vuruşta kaleyi bulamadı. Serbest vuruş kullanıldı. Ferit. Ferit'in pası, Oğuz hareketlendi. Oğuz kaleye doğru, az farkla top dışarıda. Öyle bir falso aldı ki top filelerle buluşabilirdi. İşte izliyoruz. Az farkla top dışarı gitti. Zahit Fındık ileride hareketli. Zahit. Yatarak müdahale. Sarı kart Fatih'e. Ve daha önce de bir sarı kartı var. Fatih'in 41. dakikada sarı kart görmüştü. İkinci sarı kart, kırmızı kart. 0-0'lık beraberlikle giriyor son anlara. İlk maçı 4-0 kazanmanın rahatlığıyla Bertul ve top direkten geri geliyor. Orta hazırlığı İsmet'ten. İsmet orta. Yaser vurdu, üst direkten geri geldi. Sarıyer playofflarda direğe çok fazla takıldı. Yaser'in çok güzel bir kafa vuruşu. Direkten geri geldi. Maç biterken bizi muhteşem bir an yaşattı Yaser ve o anda da 90 dakika tamamlanıyor. Ali Şansalan düdüğünü çalıyor. Sarıyer 0, Sakaryaspor 0. Sakaryaspor ilk finalist oluyor.